Ve yine hatırlayalım ki Cumhurbaşkanı Erdoğan ne demişti? Biz İstanbul'a ihanet ettik demişti. Hatta dostunun gökdelenleri tıraşlaması gerektiğini, yanlış yaptığını ifade etmişti. Tıraşlasın demişti. Galiba bu Zeytinburnu'ndaki gökdelenler için söylemişti bunu, silüeti bozuyor diye. Ne oldu? İşte burada artık bir İstanbul'un içine edildiği bir süreç doğdu ve en son insanların boş alan olarak gördüğü Taksim'deki o gezi alanı, buraya ben cami yapacağım sloganıyla, hatta onun öncesinde de oraya camiden önce askeri kışlayı oraya yapacağım, Osmanlı kışlasını oraya tekrar yerleştireceğim sloganına dönüştü. Bakın, önce cami yapacağım, ardından ecdadımızı ben oraya yerleştireceğim diyerek oraya bir AVM düşündü Recep Tayyip Erdoğan. Son yeşil alan İstanbul'un tam göbeğindeki, aslında İstanbul'un başkenti sayılabilecek Taksim'e böyle bir şey yapmanın derdine İslam sosuyla girişti. Bu açıkçası İstanbul'u tam bir felakete sürüklemek için bir kılıç çekme operasyonuydu. Ve bu yapılırken yine FETÖ'cü polisler diyoruz ya bugün. İşte o FETÖ'cü polisler bunu da kışkırtacak çok eylem yaptılar. Ancak o kışkırtmaları yaparlarken ne oldu?